Tünaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Ne yaptınız?
Sağ ol.
Siz de sağ olun. Oturun bakayım. Evet sevgili izleyenler, yepyeni bir programa daha sizlerin karşısındayız efendim. Bugün sizlerin eminim ki çok seveceği bir ders işleyeceğiz. Bakalım dersimiz neymiş? Efendim bugün dersimiz rehberlik sevgili öğrenciler, konumuzsa şahsi sorular. Evet sevgili öğrenciler, oğlum aşağı adresler yaz. Evet sevgili öğrenciler, işte bu adreslerden sizler de bizlere ulaşabilip dermanlarınızı bizlere aktarttırabilip radyo hocanızın cevaplarını duyabilirsiniz. Efendim hemen sıradan ilk mektubumuzu okuyalım bakalım. Evet sevgili öğrenciler, efendim ilk mektubumuz Facebook sayfamızdan Büşra adlı izleyenimizden gelmiş. Hocam ya neden matematik hocaları korkunç oluyor? Çünkü kızım maalesef matematik hocalarını karanlık sınıflarda eğitiyorlar. Evet. Resim hocaları, müzik hocaları, beden hocaları güzel, ışık alan, ferah, çiçekli böcekli sınıflarda eğitim görürken okudukları üniversitelerde matematik hocaları maalesef ki karanlık sınıflarda eğitim görüyor. Sirsarı mısın kızım sen? Sirsarı mısın kızım sen? Matematik hocaları neden korkunç olsun ya? Matematiğin kendisi korkunç. Ben de kendim matematikçiyim özümde. Ben korkunç muyum? Oğlum ben korkunç muyum ya?
Allah!
Ne oluyor la?
Hocam siz öyle bir an dönünce korktum ya.
He, ben kork... Ne demek istiyorsun lan sen? Sen ne demek istiyorsun oğlum sen bana? Ben vampir miyim, kumpir miyim oğlum ben? Sen bana... Mehmet, bu dokunulmazlıkların kaldırılması meselesi Bana dokundu. Açık söylemek gerekirse bana Mehmet, ben fikrimi beyan ediyorum.
Kardeşim sana niye dokunuyor ki? Sen kimsin ki sana dokunuyor kardeşim?
Burası demokratik bir platform Mehmet.
Senin ne fikrin olacak kardeşim? Kardeşim sen bu platformda konuşmaya hakkın yok kardeşim.
Mehmet Mehmet ben sana dokunsam hoşuna gider mi? Bana söyle.
Sen bana dokunamazsın ki kardeşim.
Ben sana dokunsam hoşuna gider mi?
Sen bana dokunamazsın kardeşim.
Mehmet örnek olsun diye söylüyorum.
Yanlış örnek veriyorsun ama.
Ben senin üzerinden bir örnek anlatıyorum.
Kardeşim.
Ben senin üzerinden...
Kardeşim yılana demişler boynun neden eğri, onu deveye soracaksın demiş kardeşim.
Mehmet, ben burada örnekleme yaparaktan konunun özünü alıyorum.
Kardeşim o zaman doğru örnek ver kardeşim. Bir örnek verirken doğru örnek ver kardeşim.
Konunun özünü alıyorum. Benim vereceğim örneği
Örneklerin doğru olsun, example kardeşim.
yeşil başlı güzel ördek uçar gider yele
Güzel ördek gider.
Yele karşı.
karşı. Türkiye'yi bilmiyorsanız söylemeyin.
Ne yapaydık?
Söylemeyin.
Sana mı soracağız kardeşim?
Söylemeyin, ben o kadar konuştum.
Zaten geceleri uyuyamıyorum kardeş. Bu midye işleri çok kötü gidiyor.
Mehmet, midye derdeğini açıyorsun, içine limon sıkıyorsun. Kötü olan ne olabilir? Senin hayatında kötü olan ne olabilir Mehmet?
Kardeşim gelip yiyecek adam olmadıktan sonra neyse kardeşim asıl konumuza dönelim. Bu yönetim şekli konusu beni düşündürüyor kardeşim. Başkanlık sistemine mi geçilse, partili cumhurbaşkanlığı mı?
Mehmet, bilmeden konuşuyorsun. Mehmet, bilmeden konuşuyorsun.
Kardeşim nereden biliyorsun benim bilmeyip bilmediğimi kardeşim?
Bilmeden. Mehmet, hadi bana garip gelen bir durum olabilir. Ben okumuş insanım. Sen kimsin?
Kardeşim kaçı okudun, neyi okudun kardeşim, ne okudun?
Sen kimsin? İlkokul 3 mezun insan var.
Cin Ali okudun kardeşim, en son Cin Ali okudun kardeşim sen.
Karşımda Mehmet, partili cumhurbaşkanı olur mu? Cumhurbaşkanı ciddi bir insan. Partide ne işi olur?
Kardeşim Cumhurbaşkanı da olsa o da bir insan kardeşim.
Lay layda ne işi olur? Ben de insanım. Ben neden cumhurbaşkanı değilim? Ben de insan.
Kardeşim
Ben insan değil miyim Mehmet o zaman? O zaman değil miyim?
ben insan değil miyim?
Lay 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 lay. Ben hayvan mıyım?
Ben hayvan değil miyim?
Oo, ağır bir şaka.
Çok ağır kardeş.
Mehmet, öte yandan bu anayasa çalışmaları konusunda da şikayetlerim var. Benim fikrimi sormadılar. Ben bir Burhan
Kardeşim şikayetin varsa kahvenin önündeki şikayet kutusuna şikayetini at kardeşim.
Mehmet, Burhan Kuzu'yu, Burhan Koç'u ve diğer Burhanları ben bir beklerdim. Benim bir fikrimi almalılar Mehmet.
Kardeşim sen Burhan Kuzu'nun kim olduğunu biliyor musun kardeş?
Mehmet, Burhan Kuzu benim hemşehrim. Burhan Kuzu benim hemşehrim.
Kardeşim Burhan Kuzu senin nereden hemşerin oluyor kardeşim?
Benim anayasa çalışmamda ben doğacağım. Benim anayasa.
Konyalı'dan başkasına bastırmam of. Of.
Ciddi bir şey konuşuruz. Şurada anayasa reformundan bahsederken senin girdiğin mevzuya bak. Evet sevgili öğrenciler, sıradaki Mektubumuzu itinayla açtık. Efendim yine Facebook sayfamızdan Levent Orhan adlı izleyenimiz sormuş. Hocam borcum var diyerek arkadaşlardan borç aldım. Hepsini bir güzel afiyetle yedim. Borcumu ödeme vakti geldi, sizce ne yapmalıyım demiş Levent Orhan adlı sarı arkadaşınız. Sevgili Levent oğlum, benim sana tavsiyem arkadaşlarına borcunu ödemen için arkadaşlarından borç al. Arkadaşlarından aldığın borcu o arkadaşlarına ver. Son arkadaşından aldığın borcu ödemek için de diğer arkadaşından borç al. Onu öde, ondan sonra... Oğlum sen Yunanistan'a dönmüşsün la. Oğlum sen daha iflah olma oğlum. Sen daha Yunanistan'a dönmüşsün. Bence telefonu al eline. 444 IMF'yi ara, sana el koysunlar oğlum. Sen bitiksin la. Sen daha internet kullanma oğlum. Facebook bırak oğlum ya. Sen bataktasın, senin yolun yol değil oğlum. Yolun yol değil oğlum. Çocuklar biz bu şahsi soruları yapalım. Gençliğin hali berbat ya. Berbat ya. Efendim salaş sorumuzu açtım. Bu ne kardeşim ya? Gençliğin hali ne oğlum böyle? Çocuk dolandırıcı olmuş ya, ondan ona borç alıyor diyor. Efendim Twitter'dan bir takipçimiz sormuş. Minos KDR God adlı bir takipçimiz ne diyor hocam? Lütfen şu Candi'nin sesi değişsin. Ama daha yeter la. Daha yeter la. Tamam daha yeter. Tamam başlayacağım Candi'sine de Gundi'sine, daha yeter la. Allah Allah ya, bir tane Kore dizisi yayınlayalım dedik. İçimde Candisi çıktı. Gundi Puyos çıktı ya. Allah Allah ya. Kaldıracağım oğlum. Vallahi kaldıracağım ha. Vallahi kaldıracağım ha. <laughs> Evet. Tabii sevgili izleyenlerimizin de görüşleri bizler için önemli. Oğlum hocam dilin sesine bakın. Ona şey yapın. İzleyicimiz önemli. Evet, sıradaki sorumuza geçelim o zaman biz. Oğlum 100.000 tane takipçisi var. Kore dizisi diyorsun. Evet sevgili izleyenler, sıradaki sorumuzu açtık. Facebook'tan Muharrem Akkuş adlı izleyenimiz sormuş. Hocam ne zaman emekli olacaksınız? Demiş, ne zaman emekli olacaksın? Bunu şimdi iyi anlamda mı söylüyor yoksa kötü anlamda mı söylüyor bana?
İyi anlamdadır herhalde hocam.
İyi anlamda değil mi? Yani git hani emekli ol da hani keyfine bak gibi değil mi? Herhalde.
Tabii öyledir herhalde.
Öyledir.
Evet sevgili izleyenler, Facebook sayfamızdan sizler de sıkıntılarınızı yazabilirsiniz veyahut Twitter adresimizden bizlere tweettirabilirsiniz efendim. Bizler de burada sizlere cevap vermeye çalışacağız elimizden geldiğince. İsen kalın sevgili izleyenler. Bu kapanış oldu mu la? He, bundan sonra böyle kapatayım mı? He, sunucu gibi değil mi? Güzel olmadı mı bu?
Jack, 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 he's a bringing.
3 kere 2 6, elde kaç vardı? Elde 2, 2 vardı. Bir dakika, 3 kere 8 24. Elde var 2, o eldekini... Bu ne biçim yöntem la? Eldekini akılla tutmaktan sonucu unutuyoruz ya. Bu ne biçim yöntem?
Breed.